Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tuzla balık pişireceğiz. Gerekli olan malzemeler: balık, kaya tuzu, baharatlar, zeytinyağı ve limon. Miktarlarını aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle balıklarımızı temizledik ve başını, kuyruklarını kopardık. Böylece fazla yer kaplamasına engel olduk. Balıklarımızı tuz içerisine gömeceğimiz için çok fazla kabı olmasını istemiyorduk. Şimdi balıklarımızı baharatlayalım. Kolaylıkla baharatlayabilmek için bir tas içerisine balıklarımızı alıyorum. 3 tane balık pişireceğim. Çupra balığı pişirmek istiyoruz bugün. Baharat olarak bir çay kaşığı kadar pul biber kullanıyorum. Siz istiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Az acılı olsun istiyorum. Aynı zamanda kekik kullanıyorum. Aynı miktarda biraz da toz biber atacağım. Yine bir çay kaşığı miktarında. Çok az da bir karabiber. Biraz da biberiye ekliyorum. Bunların üzerine yaklaşık olarak bir çorba kaşığı kadar zeytinyağı döküyorum. Limonumuzu doğradık. Baharatlarımızın üzerine az bir şey limon sıkıyorum. Limonun geri kalanını sonra kullanacağız. 3 diş sarımsak rendeleyeceğim. Evet, baharatlarımızı balığımıza yedirelim. Her tarafına gezdirelim. İç tarafları dahil. Balığımızın iç tarafı, dış tarafı. Balığın da üzerine böyle bir kesik attık. Baharatı içine yesin diye. Evet arkadaşlar, balıklarımızı baharatladık. Dinlenmeye bıraktık. 3 balık için yaklaşık olarak 2 kilo kaya tuzu kullanacağız. Kaya tuzlarının her 1 kilo için bir yumurta gerekli. Şimdi hazırlamasına başlayabiliriz. 2 kilo kaya tuzunu tabağımıza koyduk. Üzerinde yumurtanın sadece akını arıyoruz. Evet, şu anda ikinci yumurtamızı kırıyoruz. Kolaylıkla öyle yumurtanın sarısını yumurtada tutabiliriz. Evet, şu anda karışımımız hazır. Şimdi tuzumuzu karıştırabiliriz. Kaya tuzuna 2 yumurtanın akını kullandık. Gördüğünüz üzere böyle bir harç kıvamını aldı. Şu anda balıklarımızı tepsimize yerleştirebiliriz. Öncelikle balıklarımızı koyacağımız yere biraz kaya tuzu koyalım. Tabanı da tuzlu olacak. Her tarafı tuzlu olacak. Böylece buhar hiçbir yerden kaçmayıp kendi buharında pişirmiş olacağız. Balıklarımız da çok daha sulu, çok daha lezzetli pişmiş olacaklar. Şimdi balıklarımızı tuzumuzun üzerine yerleştirebiliriz.
Balıkların her tarafı tuz içerisinde olması lazım. Hiçbir yerden hava almamaları lazım. Böylece kendi buharlarında pişmiş olacaklar. Evet arkadaşlar, balığımızın her tarafını tuzla kapladık ve üstünü bastırıyoruz. Böyle tuz iyicene balığımıza yapışsın diye. Şu anda fırına girmeye hazır. 10 dakika boyunca ısıtılmış olan 200 derecelik fırına balığımızı atabiliriz. 35 dakika sonra fırından çıkaracağız. Evet arkadaşlar, şu anda balığımızı fırından çıkardık. 200 derecede yaklaşık olarak yarım saat 35 dakika arası tuttum. Önceden de bir 10 dakika ısıtmıştım zaten fırınımızı. Gördüğünüz üzere çok sert bir hal aldı. Bunu kırması biraz problemli oluyor. İstiyorsanız şöyle etrafını bıçakla hafif hafif böyle yarıp üst tabakayı çıkarabiliriz. Ya da böyle sert bir cisimle vura vura kırıp çıkarabiliriz. Gerçekten çok sert. Ben şu kenardan hafif hafif vuracağım. Balığımız gerçekten tam kıvamında pişmiş. Şu anda balığımızı tabaklara servis yapabiliriz. Evet arkadaşlar, balığımızı tabağımıza koyduk. Gerçekten çok lezzetli, çok sulu bir balık oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Yalnız biraz zahmetli bir yemek. Çünkü bu balığı pişirdikten sonra üzerlerinde oluşan tuz tabakalarını temizlemeniz gerekiyor. Bunları temizlemezseniz balığınız epey tuzlu olur. Çok sulu, çok lezzetli, çok güzel bir balık oldu. Hepinize afiyet olsun.